Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Shieldwall'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Bayağı uzun bir aradan sonra tekrardan Shieldwall'la karşınızdayım. Şimdi öncelikle çekme sebeplerimden bahsedeyim Shieldwall'u. Bayağı bir güncelleme geldi. Bak on üçüncü bölüme kadar ben bunları tabi video dışı oynadım. Geçtim bilerek videoda uğraşmayayım diye. Zaten şu an hala hazırda ilk sekiz bölümün şeyi var. Nedir onun adı? sekize kadar mıydı? Dur bir dakika, sekiz. Aynen sekizinci bölüme kadar şeyi var YouTube'da. Videolar var. Ama sekizinci bölüm ben bir türlü geçemediğim için ve bir bölümü geçmeden öbür bölüm açılmadığı için seriyi bitirmiştim. Ama final olmamıştı. Şimdi dokuzuncudan devam ediyoruz. Ben bunları işte bak bir, iki, üç, dört, beş bölümlük daha video çıkacak buradan. Oyun erken erişim olduğu için şu an daha güncellenmeye devam edebilir. O yüzden güncelleme olursa şayet tekrardan devam edecek. Onu baştan söyleyeyim. Bölümleri geçmeye çalışmayacağım bu arada. Zaten hepsini dediğim gibi video dışı geçtim. Amacım işte haritayı tanıtmak, düşmanları vesaire işte. Nasıl oynanıyor bilmeyenler varsa, çünkü Shieldwall bayağı önce çekmiştim. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra tekrar Shieldwall. Efsane geri döndü. Hadi bakalım. Hocam bir dakika. İlk önce şuradan ayarlardan bir grafiğime... Tamam. Tamam, sesler iyidir inşallah. Hadi bismillah. Şimdi hocam şöyle yapıyoruz. dört kişi bıraktım buraya. Bir takılma var, bekle. Öbür benim şey ayarlar bozulmuş. Motion blur'u şunu bir kapat bakayım. Bundan sanmıyorum bundan kasacağını ama. Takılma var ufak. Neyse. Şimdi güncelleme gelmiş bayağı, dur. Önce yanıma bir adam alayım. Şimdi bu haritanın özelliklerinden bahsedeyim ilk önce. dört tane takım var. dört tane ortada meydanda boş alan var. Herkesin kalesinde birer tane mancınık var. Mesela benim kalemdeki mancınık buraya, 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 buraya her yere sıkabiliyor. Ama önceliği tabii şuradaki ve şuradaki noktalar. Dediğim gibi dört ekip var. Herkesin kalesinde var mancınık bu arada bir tane. Mancınığı siz kontrol edemiyorsunuz. O kafasına göre sıkıyor. Neresi işte keyfinin kahyası nereye karar verirse oraya sıkıyor. Şimdi aslanların bir to al işte. Adam base'in ortasına şey atıyor ya. Hayvan herif. Şuraya bir gelin lan, şeyi anlatıyordum. Şimdi bilmeyenler için anlatıyorum. Öncelikle tab kısmını göstereyim. Burası geliştirme kısmı. Bir altınımız var. Belli bir altınımız. Burada işte bir sürü geliştirme var. İşte bak mesela bunu aldığın zaman adam normalde kahramanın öldüğünde on saniye sonra diriliyor. Bunu alırsan üç saniyeye düşüyor. Adam kapasiten normalde yirmi, bunu alırsan yirmi beş oluyor. Bunu açarsan spearmenler açılıyor. Bunu açarsan lejyonerler açılıyor.
Bunu açarsan bir tane eleman var, bayrağı ver elinde. Savaştıkça X P'yi kazanıyorsun. O bayraktan da ekstra geliştirmeler yapıyorsun. Onu gösteririm. Bunlar kilitli açılınca gösteririm. Bu kalenin duvarının şeyi e, az damage almasına sağlıyor. Bu kalenin duvarının daha hızlı tamir olmasına sağlıyor. Bu ekibindeki bütün adamların mızrak fırlatmasını sağlıyor. Bayrağın altında can yenilemesi, bayrağın altında işte defans. O tür şeyler. Bu kadar zaten geliştirmeler. Bir de ekstra o bayraklı elemanı aldığımız zaman şey var. Şimdi kapıdan çıkacağım da kafamıza şey yemeyelim hocam. Tamam. Burada çok dikkatli oynamak bak. Bak karşı taraf yarıldı bak. Ulan çok iyi ya. Vallahi özlemişim oyunu. Arkadaşlar şimdi biz şurayı bir dızlayalım, sonra uzayalım buradan. Bu haritada bak kafamıza taş geliyor. Sabit durmamak çok önemli. Deyip şeye takılıp ananı avradını bak. Çocuklar çiçek gibi yarıldı bak, görüyor musun? Abi bir dakika ya. Motion blur açıkken bunun kasmaması lazım. Şunu da aç bakayım. Takılma olmaması lazım. Abi topuk. Ananı avradını. Arkaya da bakarak götüm götüm. Bak. Görüyor musun? Şerefsiz görüyor musun? Koşu yoluna atıyor bak. Kaleye bıraktığımız çocuklar aslında kaleye adam bırakmasak olur da. Neyse gidelim şu tarafa alalım. Amacımı söyleyeyim. Durduruyorum. Ulan kafamıza bir şey geliyordu sanki. Dur. Böyle anlatayım. Yan tarafta Team Points diye bir şey var. Gördüğünüz gibi her ekibin. Eğer haritada hiç bayrağınız kalmazsa ve ana karakteriniz ölürse oyun bitiyor. Bu diğer takımlar için de geçerli. Diğer takımlarda mesela şimdi kahverenginin hiç yeri kalmazsa ve kahverenginin hero'su ölürse, şu an benim kullandığım karakter gibi hero'su ölürse onlar oyundan çıkmış oluyor. Diğer kalan takımlara devam ediyorsun. İki şekilde kazanabiliyorsunuz oyunu. Ya şu Team Points yukarıda bak otuz beş dakika yazıyor. A B C C noktaların yanında sağ kısımda otuz beş dakika yazıyor mesela. otuz beş dakikanın sonunda en yüksek puan sizde olursa kazanıyorsunuz. Veya haritadaki bütün her yeri ele geçirip bütün düşmanları yok ederek, gitti çocukların yarısı. Bütün düşmanları yok ederek oyunu kazanıyorsunuz. İki tane kazanma yöntemi var. Oyunun online'ı yok bu arada. Baştan söyleyeyim. Soranlar vesaire. Lan bir kapıdan çıkalım lan. Abi dur oraya bulaşma. Bak mesela ben burayı nasıl geçtiğimi anlatayım size. Geçmek için oynamayacağım zaten. Ama gezinirim etrafta. Şimdi A noktası benim. Ben şöyle yaptım ilk başta. Şu ikisini ele geçirdim zaten. Bu çocuk buraya gitti ele geçirmeye. Ben onu arkaladım. Gittim kaleye saldırdım. Bir tur öldüm. Yani duvara anca kırdık. Kalenin kapısını yıktıktan sonra belli bir süresi var. O süre içinde tamir oluyor. Kapı tamamen tamir olmadan tekrar kapanmıyor. Mesela bin beş yüz canı var diyelim kapının. Kapıyı ben komple kırdım. O bin beş yüz can tekrar donana, dolana kadar şey olmuyor. Konuşamam. Dolana kadar kapı tekrar kapanmıyor. Bu bütün kapılar için geçerli. Hatta şuradan bak dümdüz bir yere yardırabilirim. Kimin kapısını zorlayalım? Dur.
Oy bak oradan da karşıdan şeyi sıkıyor ha. Şunların kapısını bir tur zorlasam mı lan? Abi bak arkadan bizim mancınık bize mi çıkıyor ya? Biz arkadan nereden geldi o? Bak adam da böyle savunma bırakıyor. Bu savunmalar bak mızrak atacaklar şimdi bak. Bunlar mızrak atıyorlar bak biz yaklaştık kapı kapandı. Farklı emirler şeyler var bu arada göstereceğim bak. Tabii biz şu an nane yiyeceğiz burada da. Bak yukarıda kapının canı var vuruyoruz şu an. Kapının canı bittiğinde kapı kırılıyor. Tabii biz bitiremeyeceğiz mızrak yüzünden. Kafama saplayacaklar diyecektim. Öldüm. on saniye bak. Buradan geliştirmeyi alırsan üç saniyede tekrardan doğabiliyor karakter. Şu an böyle bekliyoruz. Bak adam gidiyor sağa sola ele geçiriyor. Sonra geliyor soteye yatıyor bak. <laughs> Şunun tipe bak ya. Adam bas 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 bas. Fırlattı bizim mancınık çalışıyor. Şimdi şeyleri göstereyim. Follow me emri var. Beni takip edin. Burada dur emri var. Elemanlar orada duruyorlar. Siz çağırmadığınız sürece. F'ye bastığınız zaman tekrar şey yapıyorlar. Zaten alt tarafta renkli bir şekilde lan base'in içine de atmazsın ya. Şuna bak ya. Adam bizim base'e çalışıyor birader. T var. Şöyle kalkan pozisyonu. Bunu genellikle kale kapısı kırarken kullanılıyor işte. Sağdan soldan mızrak gelince engellesin çocuklar diye. Bayağı bildiğiniz şöyle göstereyim. Kalkan duvarı oluyor. Ondan sonra başka ne var? R var. Tabii şu an yakında düşman olmadığı için çalışmıyor. R'ye bastığınızda çocuklar atağa geçiyor. Saldırıya geçiyorlar. Bir de şey vardı. Z miydi lan o tuş? Bekle göstereceğim. Aynen. Z'ye basınca da böyle şey oluyor. Nedir onun adı? İşte karşı karşıya geldiğinizde böyle herhangi bir buff'ı yok. Şimdi bir iki yüz altın biriktirip şurayı ele geçirelim. Şey ele geçirelim diyorum. Şu çocuğu bir çıkartayım. Geliştirmeleri de göstereyim. Abi tabii herkes o temiz. İki dakika bir şey anlattık hemen her yeri ele geçirmiş gevşekler. Bu harita çok sıkıntı bir de. üç tane mancınık var. Kafanıza her an herhangi bir yerden top yiyebilirsiniz. Bak geliyor. O yüzden sabit durmamak lazım. Bayrağın yanından da çok ayrıldığımız zaman bayrağı kaldıramıyor çocuklar. Topuk. Abi arkadan geliyor mu diyecektim. Dur şuraya gideyim hatta direkt. Onlar da geliyor, boş ver. <laughs> Vazgeçtim. O ne lan? Bak bak. Bizim kapıyı arkalamışlar bak. Kapının önünde ölü vardı bir tane. Bizim çocuklar savunmuş aslanlarım ben. Kalenin içine atacak utanmasa ya. iki yüz biriksin şeyi göstereceğim. Bu arada bak yan tarafta yazıyor. Şu an yanımdaki adamların seksen canı yirmi hasarı var. Bir tuşuna basarak on beş gold karşılığında çıkarabiliyoruz. Ananın avradı.
Defender dediği de kaleye bıraktığınız elemanlar. Bunlar işte mızrak falan atıyorlar. Onlar da yirmi gold, aynı canları falan. İşte bu Spearman'ler mesela adamların şeyi de var, özelliği de var. Spearman'ler savunmada çok güçlü mesela. Sen normal adamlarla Spearman'lere saldırırsan Spearman'ler seni tokatlar. Lejyonerler zaten oyundaki en güçlü karakterler. Can olarak, damage olarak zaten fiyatları da artıyor gittikçe. Şimdi iki yüz gold'u şu elemanı çıkarıyoruz. Bak. Eleman geliyor oradan. Bak yan tarafta çıktı şimdi. Q'ya basıyorsunuz. Burada üç tane seçenek var. Buradaki de savaş puanı. İşte savaştıkça bu puan doluyor. on levele kadar çıkıyor burası. Bak mesela buna verirsen, ilk önce buna verirsen üç damage geliyor ekibine, tamam mı? Eğer bir daha buna verirsen bu buna dönüşüyor. beş damage artı üç attack speed oluyor. Buna verirsen artı sıfır virgül yirmi can. Buna verirsen sıfır virgül otuz can. beş neymiş lan şu? M S ne? Yani hareket hızı veriyormuş. Bu gelir artı on gelir. Yüzde artı on gelir. Öbürü ne? Yani adamların şeyine. Adamlar mesela on beş şeye çıkarıyoruz ya altına. yüzde beş şey veriyormuş. Azaltıyormuş yani fiyatlarını. Olay bu. on levele kadar birikiyor. Zaten neyin ne olduğunu hepsini burada yazıyor. Bu elemanın şöyle de bir özelliği var bak. Onu da göstereyim. Borazan şeyleri var. Şimdi savaşacağımız zaman borazan basabiliyoruz. Tabii şu an özellik olmadığı için. Buradan herhangi bir özellik aldığınız zaman borazan yeteneği geliyor. Mesela atıyorum şunu aldım. Artı üç damage geldi ya bizim ekibe. Borazanın belli bir süresi var. Bastığınızda borazan ötüyor. Bak onu hangi tuştu lan o? Dur onu göstereyim. Ee, F bir mi? F bir, F bir değil. F bir şeyi kapattı. Ne olabilir? Ve yok o değil. Hangi tuştu lan o? Allah ananın avradı. Lan bir şey gösteriyordum hayvan herif. Neydi ya? Unuttum onun tuşunu. Gelin aslanlarım. Neyse işte bu bayraklı elemanın belli bir alanı var. O alanın içindeyken basmanız lazım. Yani orduyu bir yere bırakıp bir yerde borazana basarsanız hiçbir işe yaramıyor. Ve biz naneyi yedik bu arada. Anlatacağım derken. Para bitti bizim. Oğlum Sezar geliyor. Hadi bakayım. Yargı zamanı. Ulan kafamıza gelecek. Yargı zamanı. Bu, bu arada mancınıklar bu haritanın özelliği. Her haritada böyle mancınık yok. Haritaların farklı özellikleri var. İlk sekiz harita ananın lan bir... Bak oraya bakıyordum, oradan geldi bu sefer. İlk sekiz bölümü zaten YouTube'da var onların videosu. İşte geri kalanını da çekiyorum şimdi.
Aşağıda bak karakterimizin canı var, onu göstermeyi unuttum. Hepiniz mi öldünüz? Kalk oğlum ayağa, bir tane taştan bir şey olmaz. Kalk bakayım. Yok abi. Topuk. Bak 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 bak. Bizim base'e saldıracak bak. Karakterin şeyi var. Bir yerden bir mancınık yemezsen bak. Elinde kılıç var. İsterseniz mızrak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle sınırsız mızrak atabiliyor karakter. Bak şimdi yargı zamanı. İzle. At oğlum taşı. Şunların kafasına bir çarptıralım. Bak saldırı emri verdim. Oğlum siz kimsiniz? Kimin kapısını zorluyorsunuz lan? Yat lan aşağı. Yat. Abi bir dakika. Şş, ey. Can, e, ben öldüm. <laughs> Sıfır canım var. Tamam bunlar kapı, şeyde, kapıdan içeri giremezler. Ya kapıyı niye açıyorsunuz oğlum adamlara? Manyak mısınız ya? Bizim çocuklar adamlara kapıyı açıyor. İki tane daha savunma bırakayım ben de. Şuraya geçeyim dur bakayım. Anlatmadığım başka ne kaldı? Ha şu çocuk, buna para ödemiyorsunuz. Bu sürekli çıkıyor. Şunu özelliği aldıktan sonra sürekli olarak var. Bunda sıkıntı yok. Aslanım benim. Baksana tipe. Oğlum hayırdır lan? Bu arada karakterin zıplama şeyi de var. Onu da göstereyim. Bak buradan direkt atlayabiliyorsunuz. Tabi bu çocuk <laughs> tansiyonu düştü. Bu çocuklar zıplayamıyor diğer askerler. Sadece sizin ana karakteriniz zıplıyor. Sen bana şunu bir ver. Başka göstermediğim bir şey kalmadı zaten ya. Bu kadar. Karakterin canı artmıyor bu arada. yüz elli can. Kalkanı var işte. Kalkanı tutuyor. Kılıçla vuruyor falan. Böyle yani. Güzel zaten oyun. Hocam şurayı böyle geçirebilirsek. Bu harita bir de şey böyle. Tam meydan savaşı yapacak harita. Dört tane kale var. Bir yerden taş geliyor diyecektim. Bir de böyle adamlar hamur gibi ya. <laughs> O çok iyi. Vurunca bir de böyle boncuk boncuk kan dökülüyor. Oğlum dur lan dur. Gold'unuz bu arada şöyle söyleyeyim. Ne kadar bayrağınız varsa gold'unuz o kadar hızlı artıyor. Yani bayrakların bir özelliği de o. Bir de öldüğünüzde bayrağın olduğu yerden spawn oluyorsunuz. Eğer birden fazla bayrağınız varsa öldüğünüz yer hangi bayrağa yakınsa oradan spawn oluyorsunuz. Kalk lan ya. Bak bu çocuğun da süresi var. Sağ aşağıda şey sol aşağıda yazıyor. Bunun süresi de kırk dokuz saniye. Bunun süresini de kısaltabiliyorsunuz geliştirmeden bak. iki yüz elliyi buna verdim mi normalde altmış saniyeymiş, otuza düşürüyor. Bu da iki yüz elli. Bekle. iki yüz elli biriksin. Şey özelliğini de göstereyim. Şu kuş işaretinin ne işe yaradığını da göstereceğim. Abi ben boş boş gezeyim o zaman. Para biriksin.
Bas kardeşim X'e, bir yerden bir şey geliyor. Oğlum siz hayırdır lan? Lan gerizekalı, bayrak zaten senin. Oy, ensesine çaktım birinin var ya. Gel lan. İçimden geçti. Farklı karakterler de var ama hikaye modunda sadece bu karakteri oynayabiliyorsunuz. Yani oyunun size verdiği karakter. Bak şimdi. Bunun özelliği şu. iki yüz elliye bunu basıyorsun, tamam mı? üç tane seçenek sunuyor sana. Bunu şeye ekliyor. O bayraklı çocuk var ya, ona bak. Atak speed'ini arttırabiliyorsun. Flag capture speed, yani şu bayrağı indirip kaldırma, ele geçirme hızı diyeyim. Bayrağı ele geçirme hızını yüzde elli arttırabiliyorsun. Veya dakika başına aldığın altını arttırabiliyorsun mesela bak. Atak speed artı on beş. Bunu seçtim, tamam mı? Bak. beş saniye sonra şu çocuk çıksın. Neredesin aslanım? Gel. Bak bu çocuk çıktı. Artı on beş eklendi bak buraya. Atak speed şeyi. Bak şimdi artı on beş yazıyor ya. Shift'e bastığım zaman bak borazan ötüyor. Artı otuz oldu. İki katına çıkıyor. Belli bir süresi var. Tam savaşa girdiğinde basıyorsun borazanı, fişek. Buradan borazanın mesela bak beş saniyeymiş süresi. beş saniye etkisi. Bunu istersen yedi saniyeye çıkarabiliyorsun veya tekrar basmak için altmış saniye geçmesi gerekiyor. otuza düşürtebiliyorsun. Öyle özellik var. Başka da bir şey kalmadı herhalde ya. Her şeyi gösterdik. Buraları falan anlattım zaten. Bu eleman dediğim gibi buna para mara vermiyorsun. Bu direkt çıkıyor kendi kendine. Gel bakayım lan sen, senle şöyle bir savaşalım. Haşmet. Aha, adı da belli. Haşmet. Mancınık vur oğlum şunlara. Bize geliyor. Aa lan kahverengiymiş bu. Puşta bak. Orayı bırakmış, buraya ele geçiriyor bak. Bu benim yanımdan ayrılmıyor bu arada bak. Saldırı emri verdim. Yanımdan ayrılmıyor. Bu karakterin yaveri gibi bir şey. Yanından gitmiyor bu. Sapla oğlum. Lan elimde şey kaldı, dur. Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Gevşek, yamulturma. Abi bir dakika. Bak çocuk uçtu gene. Kalk oğlum, yok bir şey. Bir tane taştan Allah Allah. Bu arada bak şu şurayı seçtim ya, mesela attack speed çıktı, flag capture speed çıktı, bir de altın çıktı. Farklı karakterlerde farklı özellikler oluyor. Onu da söyleyeyim. Mesela Leonidas var oyunda. Bildiğiniz Spartalı Leonidas. Buraya açtığınız zaman mesela onda şey çıkıyor. Defans falan çıkıyor. Farklı özellikler çıkıyor yani. Aynı şekilde dur. Burada da farklı özellikler oluyor. Mesela bunda attack speed, can falan var ya. Onda mesela savunma oluyor. Savunmayı arttırma. O tür farklı özellikler de oluyor. Oğlum kafa attım lan resmen taşa.
Aslanım. Şurayı bir ele geçirelim. Lan bizim çocuk bak. Ay ananın. Öldün mü lan? Kalk kalk, yok bir şey, kalk. Bak gitti. Gözler çarpı oldu. Başka bir görüş açısı yok bu arada adamın. Böyle. Yani first person falan yok. Ki gerek lan oğlum, dokunmadı bile ya. Gerek de yok zaten. Selamünaleyküm. Bunları alırsanız mesela bayrağın altında canınız doluyor. Mesela bak normalde sıfır nokta beşmiş. Bunu alınca iki canın doluyor saniyede. Aynı şekilde burada da işte yüzde on daha az damage yiyor arkadaşların bayrağın altındayken. Abi şimdi ben size kendi şeyinizi çarptırmadım mı? Ha? Gevşekler. Çarptıramadım. Aha vur oğlum. Dur lan dur. Ananı avradını topuk. Topuk. Bak şerefsiz arkadan hoplayıp hoplayıp vuruyor. Kapatın oğlum kapıyı. Ben ölebilirim. Sorun yok. Kapat kapıyı, kapat. Aha. Bizim çocuk bir daha fırlattı. Dur ben geçeyim öyle kapat. Gelmiyorlar ama galiba. Aynen. Bıraktılar. Oğlum siz hayırdır lan? Ya hak. Ha, e benim iki ya. Sen benim base'deki adam vuruyorsun. Hile. Bak base'de altı adam vardı. Bak sıfır nokta elli canım doluyor mesela bayrağın altında durunca. Lan şu çocuğun başına <laughs> vallahi var ya gelmeyen kalmadı. Ekstra başka göstermediğim ne var? Bir şey yok. Bak iki yüz biriktireyim, Spearman'i açayım. Spearman'in de tipini göstereyim. Lejyoner'e param yeter mi bilmiyorum. Onu da göstermeye çalışırım. iki yüz biriktirelim. Hop. Aç baba lejyoneri. Şey lejyoner diyorum. Spearman'i. Bak Spearman'in özelliğine doksan canı var, yirmi vuruyor. Bak canı on daha fazla normal adamlara göre. Baskın yedik bu arada, bekle. Ben de şu tepeden mızrak atayım. Lan siz hayırdır lan? Bekleyin oğlum, geliyorum aşağı, bekleyin. Bekle. Siz hayırdır lan? Kimin kalesine kime şek... Lan dur dur. Şişleyin oğlum şunu. Çocuğu şişleyin. Ananı avradını. Ama bizim çocuk... Bizim çocuğu dövdüler. Lan adam içeri girecek. Vurun artık şunu. Evet. Spearman basayım bak bir tane. Gel oğlum neredesin? Bak Spearman de böyle. Zırhı birazcık değişik. Elinde doğal olarak spear var. Mızrak. Lejyoner iki yüz elli miydi? Bunu açmadan lejyoner açılmıyor bak mesela. iki yüz elli. iki yüz elli biriktirebilir miyiz inşallah. Yanıma şöyle iki tane normal adam alayım da bayrağı hızlı kaldıralım bari. Şuraya gidiyorum. Sağdan soldan kafama bir şey yemediğim sürece sıkıntı olmaz. Bak işte görüyor musun? Ben nasıl kaçacağım bundan? Allah.
Ulan elim şişeye çarptı ya. Gel oğlum yanıma. Sabit durma. Hareketli. Canlı. Hadi bakayım. Kaldır bayrağı. Mesela bak bayrağı böyle bırakırsan bayrak beyaza dönüşecek. Tam kaldırmadığınız zaman geri düşüyor. Gitti çocukların yarısı gene ya. Kalk ayağa kalk, yok bir şey kalk. Spearman'lerin canı daha fazla olacak bir de bak. Patates oldular direkt. Gel bakayım. Ya aga ben nasıl kaçacağım? Bu çocuk da geberdi bak. Ben şu elime benimle kılıcı ver. Gel benimle oğlum. Gel gel gel. Ya dayı daha nereye geliyorsun? Aç gözleri. Üç tane yerim var zaten. Gene olan bana oluyor. Gel lan. Oy bizim şey iyi vuruyor. Bizimki mancınık sık lan. Hadi oğlum. Hadi mancınık. Arkadaki çocuk bana kalkan oluyor bak. İlk ona vuruyorlar. Ama dayağı yedik galiba. Kalk ayağa kalk, kaç kaç kaç. Bak bak bak. Elebaşları en önüne gidiyor bak. Hayırdır lan? Ne oluyor oğlum? Bak mesela puan olarak kahverengiler önde. Bak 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 bak. Beni mi kışkırtıyorsunuz lan siz? Oy yok oldu onlar. Bak, iki kişi olunca daha iyi oluyor. Daha hızlı hareket ediyor. Orada olunca böyle adamlara falan takılıyorsun. Hareket etmesi zor oluyor. İnşallah iki yüz elli gold'u bir kasabilirsem bir tane lejyoner çıkarmaya çalışacağım. Bu arada adamların tipleri de farklı ha. Bak mesela şunların kaskında boynuz var. Bunlar Viking olabilir. Tam emin değilim. Vur lan. Bizim mancınık iyi iş yapıyor ha. Bak bu mesela Leonidas bu. Tipinden belli zaten. Leonidas. Yürü git lan buradan. Bak bir puan geldi mesela. Bir puanı damage'a basıyorsun. Tamam mı? Allah Allah Allah. Ulan çocuk tek yedi bizim ya. Çocuk patates çıktı. Bak iki yüz elli gold olmuş. Lejyoner'i de göstereyim. Bir göstermediğim o kaldı zaten. E göstermediğim birkaç daha özellik var. Onları da artık bir sonraki bölüme şey yaparız. iki yüz elli. Bak mesela. Bunun fiyatı Spearman'in on altıymış. Lejyoner'in fiyatı şey yirmi. Çünkü yüz canı yirmi beş hasarı var. Lejyoner iki tane çıkarayım. Gelin bakayım bak. Bunlar da lejyoner. Böyle bayağı ağır zırhlılar. Tipler falan fena. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.